Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sıralı maçtayız. Ben Cecillion oynuyorum.
Ben de Carmilla.
Bir maç daha attık. Ormanda oynadım ama bakalım artık hangisi denk gelirse onu atacağız. Rakip güzel pikledi. Lancelot'ları var, Kufraları var. Bize sıkıntı çıkarmazlar umarım diye başladık. Ne yapıyoruz? Tamam, güzel. Valir vermiş bizim rakibimiz. Sıkıntı yok. Hemen bir tur arkadaşa bir yardım ediyoruz.
Keseriz.
Sonra koridorumuza dönüyoruz. Valir sana biraz sıkıntı çıkaracak da balım.
Karşıda da tank vardı.
Kufra. Onu tanımıyorsun. Şimdi gel bakalım bak. Akdeniz burada ya. Buradan dümdüz yürü. Bak.
Şurada.
Bak bu arkadaşın görüşünü aldık. Çık artık. Tamam. Onu aldın ya. Onu aldın dön. Buradaki maksadımızı anlayabildin mi?
Anladım. Oha, hepsi burada.
İki kişiler burada. Çık.
Üç kişiler.
Tamam. Bizim Saber gelmedi. Sen çık bakalım. Komple üste gitsen. Yani zaten seni kurtarabiliyorum ya rahat rahat. Yani o yüzden orada bir görüş vermen, rakibi bir darlaman. Orada şu an bayağı bir zaman kaybetti aslında.
Hmm.
Ama bizim nişancımız tabii bunu görmediği için.
Orada da bak size geliyorlar.
Bak tamam. Evet. Geliyorlar.
Yakaladım.
Süpersin. Tamam. Saber daha 4 olmamışsın. Kral nasıl bir başardın bunu? Gerçekten bir anlat bize ya. Bir öğret ya nasıl 4 olmadın hala. Gel bakalım alt koridora hemen. Işınlanım yok.
Dur, sen neredesin?
Ben gittim bile.
Aa, gitmişsin.
Sen hani o kadar çok düşmana odaklanıyorsun ki balım.
Evet.
Benim nerede olduğumu takip etmiyorsun. Halbuki oradaki tek işimiz minyonu itmek. Çünkü orta koridordaki rakip gıcık olduğu için hani bunu tanımıyorsun mesela şu an rakibi. O yüzden ne yapman gerektiğini tam bilmiyorsun. Ama zaten biz ona yaklaşamayız.
Kurtar.
Gel kral. Tamam. Sen çık arkaya doğru. Bak bu tarz durumlarda bekleme. Arkaya doğru çık.
Ama ben ne zaman biteceğini nereden bileceğim?
Çünkü orada süre var ya, dönüyor böyle mavi.
Hmm.
Sen ona göre bakacaksın. Orada aniden çıkarsın. Aniden rakip seni bekliyordur zaten. Hamle yapar ki az önce bekliyordu arkadaş. Aniden hamle yapar ölürsün balım. O yüzden dikkatli olman lazım.
Arkadaki. Böyle gıcık, anladın mı?
Evet evet.
Yaklaştırmıyor kendini. Kulenin içerisinde oynatmıyor bizi. Yürümemize bile izin vermiyor. O yüzden hemen tekrar koridorumuza dönelim. Onunla hiç uğraşmayalım. Minyonumuzu itip üst koridora gidelim artık. Alt koridora gitmeyelim.
Geldi
Kim o? Bu Kufra. Bu o kadar da önemli değil.
diyorsun.
Evet.
Tank olan mı o?
Hı hı. Geliyor.
Evet gördüm.
Seni kurtaracağım. Ama tamam, gerek kalmadı. Tamam, çıkalım. Aniden çıktın. Sen kurtar demeden seni kurtardım ya ben.
Hı hı.
Kaç. O yüzden sen de şey yapamıyorsun. Fark edemiyorsun.
Aynen.
Ben öldüm ben. Senin beni kurtarman gerekirken, tanklaman gerekirken ben seni kurtarıp tanklamış oldum. <laughs> Ultin ne zaman geldi? Atmadın.
Yeni geldi.
Hı, tamam. En azından orada atsaydın yavaşlarlardı. Ben sen kurtar demeden seni kurtardığımda sen becerine basıyorsun otomatik olarak. Hani sen zaten onu planlıyorsun kendi kafandan. Ben senden habersiz kurtardığım için de seni içime hapsetmem, seni kurtarmam oradan bir işe yaramıyor.
Hı hı.
O yüzden senin kurtar demen daha önemli. Çünkü ben kendi kafama göre kurtardığımda oyun gidebiliyor. Hemen koşalım bakalım alt koridora. Bak onunla uğraşmıyoruz bak. Onunla uğraşmıyoruz. Alt koridora koşuyoruz. Çünkü o arkadaş zaten gıcık.
Burası
Çok kötü oynadım ya orayı. Mia baksana ne kadar öne geçmiş ya Mia. Yuh. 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 Yuh Keri, ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya. 6 kez ölecek bir durum yok be kral.
bizdeki adam mı?
He ya, bizdeki nişancı 6 kez ölmüş ya. Ne yaptın?
Hmm, ondan bayağı ilerliyor.
Aynen aynen. Mia ondan bu kadar önde. Ben de diyorum nasıl bu kadar önde Mia? Neyse.
Saldırayım mı?
Saldır bakalım. Tamam. Birini kestik. İlk killimizi aldık. Burada görüş var ama. Aa, güzel. Senin sersemletmen sayesinde öldü. Hemen şu kuleyi açabilirsek müthiş olacak. Nereye gidiyorsun oğlum? Beni bırakma.
Yok orada. <laughs>
Evet. Bir baktım başkasının peşine takıldın, yine gidiyordun. Becerinle kuleye vuramazsın lan.
Ha, tamam.
Evet. Hemen şu kulemizi bir açalım sessizce. Sonra buradan gidelim. Bak görüyor musun? Beni yürütmüyor ya.
Evet ya, iğrenç bir insan.
Yine ben seni kurtardım. Sen yine çıktın ve oto çıktığın için bir direkt düşmana doğru çıktın bir de balım. Oto çıkmıyoruz artık.
Tamam.
Becerilerini ayarlıyorsun, yönlendiriyorsun, öyle o şekilde çıkıyorsun.
Oldu.
Evet fark ettim. Üzgünüm ama kurtarmamı az önce kullanmıştım.
Evet.
Yani bu Mia'yı kim dur diyecek ya bu Mia ya. 6400 farmı var. Yani Epic Ligi'ndeyiz de hocam o kadar da değil be. O kadar da Epic değil de 0-6 gidecek bir durum yok bence.
Seni bekliyorum.
Yani Saber aslında çok yanlış bir pick oldu balım bizde. Çünkü iki tane direkt olarak counterlayan kahraman var. Gel balım. Tamam çok güzel. Lunch ölmüş. Şimdi bizim hedefimiz Mia.
Hmm. Tamam.
Mia'nın rahat düşmesi lazım bak. Tamam bak ittirdi ya bir kez. Artık onun peşine bir daha gitmeyeceğiz.
Tamam. Mia orada.
O bir kez ittirebilir sadece. O vale geldi. At ultini.
Attım.
Tamam süpersin. Geriye doğru çık ama. Hı. Güzel bak yönlendirerek çıktın nasıl oldu anladın mı? Hani ben seni oradan kurtarıyorum sen daha da arkama gidiyorsun. Hani daha kaçabileceğim başka neresi var?
Aynen.
Tamam Mia'yı durdurduk bir şekilde. Bizim Saber'ımız da kule açıyor kralım ya. Helal olsun. Güzel iyi kesti en azından onu. Şimdi ne yapalım biliyor musun balım? Gel hemen orta koridorumuzu ittirelim. Saber'ı boş ver. Bu arkadaş takılsın orada. Biz bu koridorumuzu ittirelim. Sonra bunun buff'ına çökelim gel. Eğer kalmışsa bir buff alırız. Burada bekleyelim biraz.
Evet. Düşman orada.
Evet. Ama hemen saldıramayız. Bak bir alt koridordaydı gördün mü az önce? Küçük bir görüş verdi.
Hı hı.
Geliyor. At oraya önce ultini at balım.
Saldırın. Dur.
Dur gittiler bak çoktan gittiler. Koş alt koridora. Tamam. Tamam çok güzel.
Süper.
Balım baksana Mia oyun bitiriyor. Keri Allah seni kahretmesin Keri. Keri mahvettin bizi Keri. Bitirdin oyunu Keri. 0-8 Keri Allah seni ne yapmasın ya. Rezilsin kardeşim yani bu kadar olamaz ya. Geride duracaksın ya. Şimdi o da şey der. Tank benimle oynamıyor ki. Tank seninle oynamıyor diye satmak zorunda mısın? Kralım. Tank seninle oynamıyorsa çıkarsın geriye yani. Carmilla Cecilion yapıyoruz. Tankı senle mi oynatalım?
Mehtap gibi
Şimdi bizim Lord'a girmemiz lazım ama Lord'a nasıl gireceğiz? Bak çimenlere girmeden geldim ben üstteki çimenlere. Tamam çık yavaştan. Sakin güzel. Tamam. Ultiyle girdi, yanlış yaptım. Şimdi çimene gir ben. Şu çimene.
Yukarıdakini mi?
Hı hı. Ben giriyorum bak. Senin girmen gereken yerden ben girdim az önce. Sen tersten girdiğin için çok büyük zaman kaybediyorsun. Hemen en yakın yerden çimene gir ki oradan bir görüş alalım hemen. Şu an bizim ihtiyacımız çünkü görüş. Çok güzel. Tamam. Burada biz aslında gereksiz zorluyoruz. Bizim şeye gitmemiz lazım normalde de. Tamam çok güzel. Lord'a gitmemiz lazım da.
Benim de üste gitmem lazım.
Evet fark ettim.
Gidiyorum o zaman.
Evet. Ultin geldi balım. Şu o çimende bekle.
Ay.
Ve şu Mia'nın olduğu yere bir ulti at.
Durmaya nerede ki?
Burada. Öldüm.
Göremiyorum, ben de öleceğim şimdi.
<laughs> Haritadan bakmazsan Mia'yı göremezdin az önce. Ben haritadan bakıyorsun diye düşünerek o şekilde söyledim. Şeye kadar yürü balım.
Üste kadar.
Aynen. Yoksa ölürsün. Ya kim öldü kanka bu Kerry'e ya? Bu Kerry'e ölen silsin oyunu bir zahmet. Saber ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. Oyun bitiyor burada Saber. Ha, kafayı mı yedin kralım ya? Adamın hiç umurunda değil ya.
Çok ilginç.
Burada oyun bitiyor. Gitmiş minyon itiyor oğlum. Ne yapıyorsun reis ya? Nasıl öğrendin bu oyunu bize de bir anlat. Bak Mia'yı gördün mü oğlum? Bizim hedef Mia.
Evet gördüm.
Ama kralın görüş aldığının farkında bile değil. Görüş verildiğinin farkında bile değil. Saldır. Ya bu Mia'ya oyun kaybedeceğiz. Sırf öne geçti diye bu kadar güçlü. Mia güçlü olduğu için güçlü değil yani arkadaşlar. Öne geçince her kahraman güçlüdür. Saldır Lord'a gel bana Lord keseceğiz.
Geliyorlar.
Bizim Saber ne yapıyor? Bak bizim Saber'a bak ne yapıyor bak bizim Saber. Biz burada Lord alıyoruz. Lord'da önce onun olması gerekiyor normalde. Bizim Saber gitmiş rakibin redini alıyor. Onunla kazanacak oyunu agam.
Şu sağ çimende.
Evet gördüm. Tutturamadım ya.
Çık.
Tamam. Şimdi biraz bekleyelim lan. Lord'umuz gelsin. Lord'umuzla birlikte hamlemizi yapalım. Helal olsun sana. 3-10 mu oynuyorsun kral? Müthişsin.
Güzel. Şimdi Mia nerede? Dibimize geldi ya. Hocam o kadar değil be. Aa, beni kesmesin ama. Tamam. Tamam. Sen gidiyordun baktım oraya, sen oraya gitsen ölecektin çünkü o kahramanın ne kadar gıcık olduğunu bence daha tam anlamadım ben.
Öleceğim şimdi herhalde. Yok ya, siz öldürürsünüz onu.
<laughs> Öldüremeyiz. Mia'ya baksana.
Ben gidiyorum.
Sen git balım. Senin orada durman hata olur. Hadi be. Süpersin ya. Abi Gatot çok gıcık ya. Hangi ligde olursa olsun gıcık. 5 kez öldük, oyuna bak ya. Az önceki maç ormanda oynarken bu kadar zorlanmamıştım ben. <laughs> Ne kadar garip.
Evet.
Bir Mia'nın öne geçmesi oyunu ne hale getirdi. 11 kez ölen bir tankımız, nişancımız var balım bizim. Şimdi oyunu alt koridordan bitirirse çok üzülürüm. Üst koridordan pardon. Orada biri var. Süper. Tamam, o zaten her türlü öldü. Mia nerede? Şimdi bizim Mia'yı görmemiz lazım. Mia alt koridorda, gördün mü?
Aşağıda.
Önce çimenlere girmen lazım bana bak. Bütün çimenlere. Nerede olduğunu bilip bilmemen, hiç bilmiyormuşsun gibi davranarak bütün çimenlere girmen lazım. Güzel, Mia öldü.
Şunu da keselim.
Keseriz onu, her türlü öldü. Lord'a gidiyoruz galiba. Öyle görünüyor. Gidelim alalım Lord'umuzu. Şimdi sen önde dur balım.
Saldırayım mı?
Maalesef bir tek sen önde durabilirsin şu an. Tamam. Şimdi çık bak. O önde durmak zorunda ya. O yüzden sen çık, bize görüş ver sadece.
Tamam.
Saber dur kanka orada.
Aha.
Bak, gördün mü? Görüş bu yüzden önemli.
Yani helal olsun sana. Ne diyeyim ki kralım? İnşallah Lord'u biz almışızdır yanlışlıkla falan diyeceğim. Tamam iyi biz almışız. Pençe attığımı görmedim. Ne güzel atladı ya Dairot kafasına. Şu keri benim canımı çok sıktı ya. Çok gergin oldum. Pardon. Sağa sola sürekli flame atıyorum da nasıl atmayayım? Geliyor bana. Niye geliyor?
Gördüm. Kurtar diyecektim.
<laughs> Geçti, bilerek kurtarmadım bu sefer de ben.
<laughs>
<laughs> Çünkü kurtar demedim bana.
Evet ya, son anda.
<laughs> Senin canına baktım böyle yavaş yavaş azalıyordu. <laughs> Dedim azalsın. Bu arada balım ışınlanın da duruyor, ölmüşsün.
Ya evet ya, orada ne bileyim ışınlansam öldürürlerdi zaten.
İşte tam olarak o şekilde olmuyor balım. Hani öldürürlerdi zaten değil. Hani o küçücük ne güzel öldü ya bir ya. O küçücük mesafe gerçekten çok fazla şey fark ettiriyor. Kanka şuna biri bakacak mı artık, gözünüzü <laughs> seveyim ya. Adam 2 saattir beni nereden nereye kovaladı ya. Ya oyun oldu 16 dakika, böyle oyun mu olur ya? Gel bakalım şu üst koridoru bir ittirelim de. Üst koridorda minyon çok. Gerçi Saber da buraya gelmiş. Ama yine de ittireceğiz. Mecbur. Şimdi normalde buralarda çok dolanmamamız gerekiyor.
Geldiler.
Evet. Kurtardım bak bu sefer.
Teşekkür ederim.
Geriye doğru at. Tamam çık sen oradan. Şaka mı ya? Nasıl ya? Kufra'nın ultisinde kaldım oğlum, bak seni kurtardım ben öldüm. <laughs> Bak bizim Keri'ye bak. Helal lan Keri, ne güzel backdoor atıyorsun öyle. <laughs> Bizim nişancımız efsane ya. Oğlum, gerçi ben de 6 kez ölmüşüm yani. Az ölmedim de.
İkimiz varız ve ona güvenmiyorum. Ne yapacağım?
Nasıl?
Kalan kişinin yanına mı gideyim?
Hayır tabii ki bak. Ne olursa olsun kalan kişi yanlış bir yerde duruyorsa sen onun yanına gitmeyeceksin. Sen olman gereken yerde olacaksın ki sen görevini yerine getirmiş ol. Bırak o öğrenecek. O öğrenecek oyunu. Sen onun peşinde gidip ya ben buradan arkalarından saldıracaktım sen neden gelmedin demesi hiç önemli değil. Bizim için önemli olan bizim ne yapmamız gerekiyor bu.
Tamam.
Yanlış hamle yapsa bile umurumuzda değil bizim için. Gerekirse oyun kazandırsın. Yine de yanlış hamle yanlış hamledir. Yanlışlıkla 2'de 2 atmışım burada. <laughs> Mia nerede?
Bak minyonlar gidiyor, gördün mü?
Evet.
Ben vuramıyorum. Maalesef. Cecilion'un en büyük dezavantajı zaten bu. Tamam. Şimdi Lord'a giriyoruz da Mia bir anda atlayıp kafama vurmasın ya.
O tarafa gideyim ben şimdi.
Gitmiş tam Mia. Bizim Keri ölüyor. Bir tür ölsün ya Keri. Kanka vur be. Kesersin onu.
Geliyorlar.
Geliyor, gördün mü? Tamam. Bu tank neden Lord'a vurmaz adlı çalışmanın en güzel örneği balım.
Nereden gelirler acaba? Yukarıdan mı?
Şimdi nereden geldi? Minyon orta koridordan geliyor ama bizim şu an üst koridoru ittirmemiz lazım. Bunu neye göre belirliyoruz? Zaten alt koridor ve orta koridor minyonları çok önde ama bu kulemiz çok geride. Bizim bu kuleleri de açıp eşitlememiz gerekiyor ve bütün minyonların rakibe aynı anda saldırması gerekiyor.
Hmm, o şekilde diyorsun.
Ona göre hesap ediyoruz onu.
E bitirdik sanki.
Aynen, bitti bitti. Kimse kalmadı zaten. Şöyle biraz gıcıklık yapalım da. Sabahtan beri o bizi tilt etti. Şimdi biz onu tilt edelim. Tamam, öldü. Bu da ölsün.
Bitti.
Tamam. Evet, güzel maçtı.
Güzeldi ya.
Değil mi? İyiydi yani.
Evet.
Fena değil. Biraz tilt olduk. Bizim nişancıyı taşıdık. Beleş yıldız falan kazandı ama <laughs> olsun.
Gerçekten öyle.
Değil mi?
O bronz alır değil mi?
Yani bir zahmet bronz alsın yani. Almamış oğlum. Gümüş almış. Yani 11 kez ölen biri hani nasıl gümüş alır?
Hmm.
Gerçekten anlamıyorum. Olmaması lazım. Sırf 7 kill aldı diye mi yani? 11 kez ölüp ondan sonra 7 kill aldı. 11 kez ölene kadar Mia zaten gördüm bana. Biz Mia'ya resmen bu kadar uzattık maçı.
Bakayım onların evet MVP'si o zaten.
Aynen. O kadar öne geçmiş biri zaten MVP olsun. %33 hasar vermişim bana. Gayet güzel. 6 kez ölmüşüm. Çok öldüm ya. Bak sen 2 kez ölmüşsün sadece. Bak bu arada senin ekipmanların mesela biz sana otomatik dizdik ve sen otomatik alıyorsun. Ama normalde şu Athena'nın kalkanını almaman gerekiyordu bu maç. Ona gerek yoktu.
Hmm.
Aynen.
Ayarlarız onu değil mi?
İşte onu ayarlayamayız. Onu sen ayarlayabilirsin.
Oyundayken öncelik yapacağım.
Onu artık itemleri öğrenmen gerekiyor yani yavaş yavaş.
İnşallah.
<laughs> Değil mi? Ben sana şey her maç hem senin ekipmanlarını hem kendi ekipmanlarımı hem de oyunun haritasını kontrol etmekte gerçekten zorlanıyorum ve ben unutmuşum bile sana item önerdiğimizi. Yoksa bu maç söylerdim en azından.
Olsun kazandık.
Evet, güzel maçtı. Bugünlük bizden bu kadar.
Aynen. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.